Kent Radyo İzmir Bilişim Gündemi programından herkese iyi hafta sonları. Sayın dinleyicilerimiz, bildiğiniz üzere artık dünyada çok farklı eğitim modelleri tartışılıyor. Küresel ölçekte farklı bazı öğrenme anlayışlarıyla ilgili son yıllarda önemli tartışmalar var. Bunlardan önemli birisi de mobil teknolojinin gelişmesiyle birlikte mobil öğrenme konusu. Bugün e, mobil öğrenme konusunda e, İstanbul'dan bir konuğumuz bizlerle olacak telefon bağlantısıyla e, Sayın Profesör Doktor Gonca e, Telli Yamamoto. Kendisi e, ENOCTA Akademik Programlar Koordinatörü. Kendisiyle e, mobil öğrenme nedir ve Türkiye'de bunun durumu üzerine bir e, sohbet gerçekleştireceğiz. E, Gonca Hocam iyi günler.
İyi günler Mustafa Özhan Hocam, nasılsınız?
E, teşekkürler. Siz nasılsınız? E, buradan İstanbul'a e, Kent Radyo İzmir ailesi olarak selamlarımızı iletiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. İstanbul'dan bizlerden de selam ve saygılar tüm dinleyicilerimize ve tüm e, radyo çalışanlarına diyorum. Siz de dahil olmak üzere.
E, teşekkürler. Evet, e, konumuz mobil öğrenme olunca e, Türkiye'de gerçekten bu anlamda ciddi çalışmalar yapan ki üç sene önce de önemli bir mobil öğrenme çalıştayını da e, gerçekleştirdiniz. E, uzman bir kişi olarak biz size de e, bu programı yapmak istedik. E, Gonca Hocam, bizim dinleyicilerimizden tabii ki mobil öğrenme kavramını son yıllarda çok fazla duyuyoruz ama e, mobil öğrenme e, nedir? E, bu konuda e, dinleyicilerimize bunu anlatabilir miyiz?
Tabii. Şimdi e, mobil öğrenme, e, az önce siz de bahsettiniz. E, dünyadaki teknolojilerin, mobil teknolojilerin özellikle gelişmesiyle ve cep telefonlarının artık e, insanların neredeyse bir uzvu haline gelmesinden sonra e, artık e, bu e, gerecin daha farklı fonksiyonlarda da kullanabileceği noktasında e, bir çözüm. Yani öğrenmeyi e, en basit e, tanımıyla mobil öğrenme, e, öğrenmeyi mobil cihazlardan sağlamak e, oluyor. Fakat e, mobil öğrenme e, dendiği zaman e, bu cihazlar e, çok farklılaşıp çok değişik e, noktalardan öğrenmeyi sağladıkları için de e, farklı farklı yeni e, öğrenme modellerini e, doğru bizi yönlendiriyor. E, dolayısıyla hani en basit tanımını söyleyecek olursak mobil cihazlardan öğreniyoruz. E, mobil öğrenme dediğimiz şeyi.
Evet. E, peki Gonca Hocam, e, dediğim gibi bu konu aslında e, son zamanlarda çok fazla dillendirmeye başladı. Mobil öğrenme, uzaktan öğrenme gibi kavramlar karşımıza çok sık çıkıyor. E, fakat şu konuda sanırım bir tartışma hala devam ediyor. Mobil öğrenme ile geleneksel öğrenme arasındaki farklılık nedir? E, uzaktan eğitiminle mobil öğrenme aynı şey mi? E, sizce mobil öğrenme geleneksel öğrenmeden ayıran noktalar nelerdir?
Çok e, net bir şey var. Geleneksel öğrenmede yüz yüzeden hareket edersiniz. Geleneksel öğrenme metotlarında bir öğretici ve bir öğrenen vardır. Bunlar eğitmen olur, öğretmen olur, öğretim üyesi, görevlisi olur. E, sonuçta e, bir birey e, diğer bireylere mümkün olduğunca işte bir sınıf ortamında e, hitap eder geleneksel öğrenmede. Mobil öğrenmede ise aslında daha hap gibi, daha kısa kısa e, ve ilk aşamada da tabii bunun tam bir e, e, geleneksel öğrenme gibi tam bir metodu oturmadığı için e, öğrenmeye yardımcı bir e, unsur gibi değerlendiriliyor. Öğrenmeye yardımcı unsur derken e, mesela işte e, bir takım şeylerin hızlıca bilgilendirilmesi ya da bir takım e, bilgi havuzları yaratılıp bu bilgi havuzlarından e, öğrenmenin sağlanması ya da bir şeylerin pekiştirmesi üzerine ya da e, işte okuma, dinleme, çeşitli materyaller, sunumlar, videolar izleme şeklinde eğer akıllı telefonunuz varsa bu anlamda söylüyorum, e, varsa e, bunu sağlama. Bir de e, bir e, değişik e, bizim e, bize çok değişik bir bakış açısı yaratan sosyal öğrenmeyi de yaratıyor. Ha, efendim yüz yüze öğrenmede bir sosyallik yok mudur? Elbette ki yüz yüze öğrenme aslında sosyalliği pekiştiren, e, sosyalleşmeyi sağlayan şeylerden bir tanesidir. Ancak mobil öğrenmede dünyaya açılma, dünyadaki sosyal ortamdan faydalanma gibi e, bir takım e, genişleyen e, unsurlar var. Ve bunu nereden sağlıyoruz? Elimizdeki küçük, basit, taşınabilir bir gereçten sağlıyoruz.
Evet, Gonca Hocam tam da bu noktada e, şunu düşünüyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? E, mobil öğrenmeyi aslında e, tek başına bir öğrenme modeli olarak veya diğerlerinin alternatif olarak değil de anladığım kadarıyla geleneksel e, öğrenmenin, e-öğrenmenin bunların aslında tamamlayıcısı gibi de karşımıza çıkıyor değil mi?
Tabii şimdi şu ilk aşamada e, özellikle geleneksel öğrenme e, dijital öğrenmeye evrilirken, e-öğrenmeye evrilirken, çünkü artık e, özellikle İzmir'de bir büyük şehir biliyorsunuz, İstanbul'da bir, bir şehir, dünyada bir sürü büyük şehirler var ve insanlar bir yerden bir yere ulaşmak anlamında çok sıkıntılar çekmeye başlıyorlar. Dolayısıyla bunların e, aslında e, öğrenme çözümleri giderek işte yüz yüze öğrenmeden uzaktan öğrenmeye, e-öğrenme dediğimiz kavramlara doğru gelişiyor. Bu e, mobil öğrenme ise e, bu işi daha da kolaylaştırıcı hale dönüştüren bir e, noktada şu anda. Yani hani e, başlı başına mobil öğrenme olabilir mi? Elbette ki olabilir. Bazen şirket, bazı şirketler öğrenme yöntemlerini yüz yüze metotlardan mobil e, öğrenmeye doğru e, yönlendirmeye başladılar. Çünkü yüz yüze için ekstradan e, yapacakları maliyetleri, ekstradan e, gerçekleştirecekleri çabaları mobil öğrenmeyle e, çözümleyebiliyorlar. Çünkü e, insanlar bir yerden bir yere e, gönderilmesi, götürülmesi, konaklatılması, e, işletme maliyetleri, insanların işlerinden ayrılarak e, hareket etmesi e, aslında e, ciddi bir e, maliyet getiriyor. Bunu da e, çözebilmek için aslında e, çok da güzel e, bir yöntem. Yani artık e, bana kalırsa şirketlerin çoğunun e, bundan sonra yöneleceği özellikle kendi e, elemanlarının e, geliştirilmesi alanında veya yetiştirilmesi alanında düşünebileceği e, ana yöntemlerden biri haline gelecek. Dolayısıyla yani biz bunu aslında bir bireysel öğrenme tarafında e, düşünebiliriz mobil öğrenmeyi. Bir de kurumsal öğrenme tarafında düşünebiliriz. E, öte yandan bir artısı daha var. Toplumsal öğrenme, bir takım şeylerin e, hızlıca e, bizlerin eline e, ulaşması veya sosyal ortamda paylaşılması e, toplumsal problemlerin daha hızla dile getirilmesine ve bunların çözümü için de insanların kafa yormasına sebep olacağından e, böyle de bir faydası var e, değerli Özhan Hocam.
Evet. Evet, e, Gonca Hocam, şimdi ben e, bir dinleyicimizden gelen e, bir mesajı da aynen iletmek istiyorum. E, Manisa'dan Sayın Ayşen Gelentepe, e, mobil öğrenme engelsiz öğrenmektir diyor. E, biz engelliler olarak e, yüz yüze öğrenmekten e, çok uzağız. O yüzden mobil öğrenmek bizler adına engelsiz öğrenmenin kapısını açan e, bir yöntem gibi duruyor diyor. Bu konuda ne dersiniz?
Vallahi çok güzel demiş. E, bravo. E, Ayşen Hanım mıydı?
Evet, evet Ayşe Gelentepe.
E, Ayşe e, Hanım'a e, bu konudaki görüşünden dolayı çok teşekkür ederiz. E, evet, özellikle engelliler anlamında bakıldığı zaman engellilere de bir artı değer e, getiren, çünkü e, engellerin aş, aşılması adına e, yapılabilecek pek çok faaliyeti de içinde barındırabilecek ve e, kolayca engelli, engelliler tarafından ulaşılabilecek bir öğrenme e, olarak da düşünülebilir. Yani çok doğru bir saptama bu, e, engelliler tarafından e, kullanılabilmesi aslında bütün e, herkes tarafından rahatça kullanılabilmesini de ifade ediyor. Yani tüm toplum gerçekten engellisiyle engelsiziyle engelsiz bir şekilde iletişim engelsiz bir şekilde öğrenmeyi sağlayabilir.
Evet, e, sayın dinleyiciler, radyosunu yeni açanlar için e, tekrarlıyorum. Kent Radyo İzmir Bilişim Gündemi programında e, Profesör Doktor Gonca Telli Yamamoto ile e, yepyeni bir konu olan mobil öğrenme üzerine sohbet gerçekleştiriyoruz. E, Gonca hocamız e, mobil öğrenmenin e, özellikle yepyeni bir öğrenme modeli olduğunu e, ve e, aynı zamanda geleneksel ve diğer e, öğrenme yöntemlerinde e, zaman zaman destekleyicisi olarak karşımıza e, çıktığından e, bahsetti. E, gerçekten e, mobil öğrenme oldukça önemli çünkü Türkiye'de yaklaşık on bir milyondan fazla kişinin akıllı telefonu, yedi milyon kişinin tablet kullandığını ve mobil cihazlarla internet erişimlerinde son geç yıllarda hızla arttığını düşünürsek bu alanda önemli de bir gelişmeler beklemek doğal olacaktır. Peki Gonca Hocam, dünyada ve Türkiye'de mobil öğrenme ne durumda? Dünyadaki örneklere baktığımızda ne aşamada? Biz Türkiye olarak buna hazır mıyız ve ne durumdayız?
Şimdi tabii e, mobil gereçler, bu akıllı telefonlar e, dünyada da e, aşağı yukarı Türkiye'de de e, benzer zamanlarda e, piyasaya çıktı. Pazara aynı dönemlerde sunuldu. Dolayısıyla e, dünyadaki uygulamalar bizden çok e, ileri, e, çok e, parlak e, demek yerine dünyadaki benzer uygulamaların Türkiye'de de benzerlerinin aslında e, gerçekten yavaş yavaş oluşmaya başladığını söyleyebilirim. Bir de Türkiye'de aslında e, Fatih Projesi'yle ciddi bir e, atılım e, başlangıcı yapılmıştı. Özellikle öğrencilerin tablet kullanılmasının teşvik edilmesi, bütün ailelerin e, tabletlerle e, karşılaşmasına ve tablet konusunda bir fikir sahibi olmasına sebep oldu. Hatta tabletlerin daha yoğun kullanılmasına sebep oldu. Bu da e, zaten tablet de aslında iPod'lar gibi, iPad'ler gibi, e, taşınabilir bilgisayarlar gibi ve elimizdeki e, mobil telefonlar gibi mobil cihazlardır. Dolayısıyla bu cihazlar e, bizlere e, hız, hız e, mobil öğrenme konusundaki gelişimimizin takviyesini sağlayacak aslında unsurlardır. E, böylelikle e, yapılacak olan çalışma, yani yapılan çalışmalar ve yapılacak olan çalışmalar aslında dünyadan kesinlikle kopuk olmadığı gibi e, e, bazı çalışmalar, mobille e, ilgili yapılan bazı aplikasyonlarsa bizim gençlerimiz e, gerçekten bu konuyla ilgili girişimcilerimiz tarafından yapılan aplikasyonlarsa gayet başarılı. E, bazıları e, daha henüz tabii başlangıç aşamasında olduğu için ufak tefek sorunlar e, yaşanabilir e, bazılarında. Ama bu sadece e, Türkiye'deki e, bu konudaki geliştiriciler, içerik geliştiricileri için e, değil, aslında dünyadaki tüm içerik geliştiricileri için e, aynı koşullar diye düşünülebilir. Bir de şu var, e, bu e, az önce bahsettiğim gibi bu o konu bizleri dünyaya açtığı için aslında bu konuda içerik geliştiricileri de dünyayı açıyor. Yani dolayısıyla aslında bunun e, bir büyük bir iş potansiyeli ve büyük bir e, etkileşimi e, olacak e, önümüzdeki e, üç beş yıl içinde diye tahmin ediyoruz.
E, aslında e, bu noktadan baktığımızda Gonca Hocam, e, siz de katılırsınız mutlaka. E, mobil öğrenme anlamında evet e, gerçekten büyük bir potansiyel var. E, özellikle firmaların, kurumların e, mobil sayfalarını geliştirmeleri, artık e, mobil yüz- yüzeydeki uygulamalarının sayılarının artması e, de bu anlamda oldukça önemli sanırım. E, biraz e, üniversitelerden ben de baş, e, bahsetmek istiyorum. E, mobil öğrenme sizin anlattığınız kadarıyla, benim anladığım kadarıyla e, aslında evet yeni bir öğrenme modeli fakat daha önceki geleneksel e-öğrenme gibi e, kavramların üzerine devam eden bir şey. Yani tamamen e, hiçbir alt yapısı olmayan bir çalışma da değil. E, üniversitelerimizde e, mobil öğrenme ile ilgili potansiyel nedir? Çünkü e, biliyoruz ki üniversitelerimizin e, son yıllarda ciddi bir uzaktan eğitim potansiyelleri var ve bununla ilgili altyapıları mevcut. E, bu altyapılar, e, bu çalışmalar mobil öğrenme sürecine geçişte bize avantaj sağlar mı, kolaylık sağlar mı?
Elbette sağlar, çünkü üniversitelerin e, e-öğrenme altyapılarının güçlü olması mobil öğrenmeye daha hızlıca adapte olmalarına sebep olacaktır. Çünkü teknolojiyi ne kadar iyi kullanırsanız e, yeni teknolojilere adaptasyonunuz o kadar kolay olacaktır. Dolayısıyla Türkiye'deki üniversitelerde de e-öğrenme konularına olan eğilimler, oradaki yaratılan artı değerler, oradaki yaratılan içerikler bizler için çok değerli. Ancak e, e, herhangi bir yüz yüze öğrenmenin içeriğiyle, e, e-öğrenme içeriğiyle mobil öğrenme içerikleri arasında elbette ki hem boyut olarak hem yapısal olarak bir takım farkların olması e, ve bununla ilgili gerçekten e, e, öğrenme modelleri oluşturulması gerekiyor. E, bunların bazıları e, yurt dışında ve yurt içindeki bazı araştırmacılar tarafından öneriliyor. E, ancak tabii çok e, net ve somut, hani klasik bir e, bahsettik ya, gelenekselleşmiş bir e, öğrenme metodu gibi oturmuş ve yerleşmiş bir şey olmaması aslında e, üniversitelerinde bu konuya daha da e, yaklaşıp daha yoğun bir şekilde programlarının içerisinde en azından e, bilgisayar e, bölümlerinde, bilgisayar mühendisliğiydi, e, bilgi, bilişim teknolojileri, yönetim bilişim sistemleri gibi bölümlerde özellikle e, bu konular üzerinde e, aslında ciddi e, zaman ayrılmasının e, e, çok faydalı olacağını, çok e, ve üniversitelere aslında özellikle e, bir artı değer yaratacağını e, düşünebiliriz. Zaten e, çağdaş üniversitelerimiz e, bu tarz e, eğilimlerle hareket ediyorlar e, ve e, en azından e, öğrencilerinin bir kısmını e, bu tarz e, programlamacılar, programlar e, çıkartmak üzere e, destekleyebiliyorlar. Bunun yanında aynı zamanda aslında e, bizim e, eğitim öğretim e, kurumlarımızdaki vizyoner hocalarımız da bu tarz şeyleri destekleyebiliyorlar. Bu e, çok önemli. E, çok basit gibi görünen e, ufak bir mobil öğrenme e, aplikasyonu belki de e, dünya çapında e, potansiyeli olabilecek bir şeydir. E, son zamanlarda biliyorsunuz çok güzel haberler oluyor. İşte e, Nobel e, alan e, Türk e, akademisyenlerimiz, e, efendim çok başarılı e, Türk insanlarımız var. Biz bunları da e, sağ olsun ki sosyal medya aracılığıyla daha yoğun bir şekilde e, takip edebiliyoruz. Dolayısıyla e, bu başarılar daha da yoğunlaşarak artabilir diye düşünüyorum. Bu yüzden de aslında yapılacak olan çalışmaların e, uluslararası tabanda düşünülerek e, gerçekleştirilmesinin e, doğru olacağı e, üzerinde durmak lazım. Yani sırf kendi e, e, sorunumun çözülmesiyle birlikte, yani bir sorunun çözülmesiyle birlikte veya bir öğrenme e, materyalinin geliştirilmesiyle birlikte bunun e, kullanımının uluslararası olarak da nasıl olabileceğinin sağlanması, uluslararası erişilebilirliğinin de artırılması e, aslında yapılmış olan çalışmaların e, çok daha hızlı e, boyut değiştirmesine sebep olabilecek diye düşünüyorum Özhan Hocam.
Evet, e, Gonca Hocam, şimdi söylediklerinizden ben özetle şu sonucu çıkartıyorum e, ve o soruyu size e, yönelteceğim. E, evet, mobil öğrenme gerçekten e, hızla yayılan e, ve gerçekten büyük bir potansiyele sahip e, bir yeni öğrenme e, modeli. E, bu modele geçişte e, anladığım kadarıyla e, mobil yazılımlar geliştirecek, ders içerikleri hazırlayacak e, ciddi de bir e, bilişimci ekibe veya eğitimci ekibe de ihtiyaç var. E, çünkü e, mesela e, Milli Eğitim Bakanlığı E B A çalışmalarında benzer şekilde e, örneklendirebiliriz. Üniversitelerimizde de e, sizin söylediğinizden anladığım kadarıyla e, mobil öğrenmeyi daha aktif hale getirebilmek için ders içeriklerinin uyarlanması, yeni aplikasyonların geliştirilmesi anlamında hem eğitimcilere hem e, bilişimci e, kişilere e, bir alan var. Hatta hatta e, belki gelecekte e, iş anlamında da önemli bir potansiyele sahip. E, tam bu noktada ben e, şunu merak ediyorum.
E, mobil öğrenme dediğimizde e, tabii ki Türkiye'yi de düşündüğümüzde e, bu hizmeti sağlayan e, mobil operatörler söz konusu. Operatörler burada önemli bir aktör e, olması lazım diye düşünüyorum. E, operatörler burada önemli bir aktör mü? Operatörler bu konuda e, nasıl yaklaşıyorlar? O konudaki düşüncelerinizi almak isterim.
Aslında e, burada Türkiye'deki bu konunun gelişmesinde operatörlerin çok büyük katkısı olduğunu düşünüyorum. Özellikle aplikasyon geliştirmesi konusundaki verdikleri destekler ve bu konu e, üzerinde durmaları aslında mobil öğrenme konusunun daha canlanmasına e, ve daha canlı tutulmasına sebep oluyor. Zaten e, şöyle bir gerçek var e, Hasan Hocam. Yani Türkiye'nin e, uluslararası koşullarda yarış yapabilmesi için e, bu tarz yeniliklere e, daha baştan adapte olup e, bunlarla rekabet edebilir e, ürünler ve hizmetler geliştirmesi gerekiyor. E, aslında operatörlerin de e, geliştirdikleri ürün ve hizmetlerin e, mobil öğrenmeyle ilgili özellikle ürün, ürün ve hizmetlerin iyi, iyi, etkili ve kullanılabilir olması aslında <clears throat> bütün e, dünya pazarına kendilerinin de bu anlamdaki ürünleriyle açılabilmelerine sebep oluyor. O yüzden de operatörler bunu e, gayet e, içten destekliyorlar. E, ama tabii e, fonlama bakımından aslında mesela üniversite öğrencilerine özel fonların yaratılması veya konuyla ilgili bilişimci e, gruplara ve veya öğretim e, elemanlarına destek verilmesi, e, bu konuyla ilgili e, geliştiricilerin e, operatörler tarafından desteklenmesi e, gibi konulara daha da biraz e, ağırlık vermeleri e, uygun olur kanaatindeyim.
Evet, Gonca Hocam, e, bu yaklaşık iki yıl önceydi yanlış hatırlamıyorsam İstanbul'da başarılı bir mobil öğrenme çalıştayı da e, birlikte gerçekleştirdik sizin öncülüğünüzde. E, ben oradan hareketle o çalıştayın sonuçlarından e, hareketle e, mobil öğrenme konusunda çıkan tavsiyeleri merak ediyorum. E, evet, mobil öğrenmeyi tartıştık ama bundan sonra mobil öğrenmeyi e, doğru adımlarla ilerlemek adına e, neler yapmamız lazım? İçerikler hakkında nasıl içerikler gelişmesi lazım? Fiyatlandırma e, durumu nasıl olması lazım? E, ve kurumlarımız bu anlamda ne gibi çalışmalar e, yapması lazım? Bu konudaki tavsiyelerinizi merak ediyorum.
E, şimdi tabii mobil öğrenmenin e, eğer e, kurumsal anlamdaki e, çalışmaları düşünülecek olur ise kurumların da e, artık e, mobil öğrenme konusuyla ilgili bir e, konusu için e, ayrı bir bütçe ayırmaları gerek. Fakat bu e, ayıracakları bütçe aslında kendi eğitim öğretim bütçelerinden e, aslında e, daha e, az bir bütçe olarak düşünülebilir. Ancak bunun e, bunu mutlaka bir e, eğitim, e, kendi eğitimlerinin bir parçası olarak düşünmeliler. Birey tarafına geldiğimiz zaman ise gerçekten e, öğrenme modelleri üzerinde e, çok çalışılması gerekir. Yani bizim yaptığımız o çalıştay aslında işin nüvesidir Özhan Hocam. Bunun daha geliştirilerek e, benzer e, yapıların e, araştırmacılarla e, birlikte desteklenerek ve bunların işte operatör desteği, diğer paydaşların desteği, e, E-nokta gibi e-öğrenme firmalarının desteğiyle aslında e, geliştirilmesi gerekiyor. Yani potansiyel olabilir ama potansiyel e, geliştirilmediği sürece e, biz e, dünya e, hızını e, yakalayamayız. Çünkü aynı anda e, o kadar fazla geliştirici var ki bugün Kore'de, e, Kore'de de bir sürü geliştirmeler yapılıyor. Amerika'da da bir sürü geliştirmeler yapılıyor. Estonya'da, e, Letonya'da e, yani e, dünyanın her yerinde buna ilişkin çeşitli geliştirmeler yapılıyor. E, o yüzden hatta e, daha da e, net bir şekilde e, uzmanlık grupları yaratarak bu konunun e, nasıl modelleneceği üzerine, ne şekilde e, geliştirileceği üzerine, nelerin insana daha e, dokunduğu üzerine e, çalışmak gerek.
Evet.
Örneğin yüz yüze eğitimde bizim e, genelde e, eğitim sürelerimiz nedir? İşte e, kırk beş dakika mıydı? Yani ortalama bir dersin süresi o civardadır değil mi? Yani en fazla bir saattir gibi düşünelim. Hatta kırk beş dakika artık insanlara sıkıcı geliyor. Ben öğrencileri görüyorum.
Evet Gonca Hocam.
Ellerinde sürekli e, cep telefonu.
Hocam programda sonuna geliyoruz. Bunu da hatırlatayım ben.
Efendim.
Ee, tabii yan yana olmadığımız için stüdyoda biraz zor oldu bu kısım. Ee, öğren, mobil öğrenme gerçekten e, e, oldukça kapsamlı bir konu. Bununla ilgili sizin de bahsettiğiniz gibi çalıştaylar yapılması lazım. E, Gonca Hocam, e, programa son verirken son cümlenizi alabilir miyim? Dinleyicilerimize mesajınız.
E, değerli dinleyicilerimiz, e, mobil öğrenme konusu e, hayatımızın çok önemli bir parçası. Engelleri aşmak için, e, engelsiz yaşayabilmemiz için e, çok özel bir öğrenme e, tarzı. E, bu, bu konunun geliştirilmesi için e, hepimizin el birliği yapması gerekiyor. E, bizler e, bu konunun öncüleriyiz. Sizlerin de desteğini bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
E, çok teşekkür ederim e, Gonca Hocam. Evet e, sayın dinle, dinleyiciler, Kent Radyo İzmir Bilişim Gündemi programında e, bu hafta e, farklı bir konuyu, mobil öğrenme konusunu e, Profesör Doktor Gonca Telli Yamamoto hocamızla tartıştık. E, konu gerçekten e, güncel ve detaylı bir konu. İlerleyen haftalarda yine bu konuyla ilgili programlar yapacağız. E, ben yayına son verirken e, Yayın sorumlusu Nihan Önel, teknik yönetmen Serhan Tateri, yayın asistanımız Ber- Berna Gümüş ve ben Mustafa Özhan Kalaç olarak herkese iyi hafta sonları diliyorum. E, saat on bir buçukta İzmir'in sokak e, seslerini e, Deniz